Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Şirin Evler'den sesleniyoruz ve bir organizasyon firmasının konuğu olduk. Mekanın sahibi Sayın Hüseyin Yılmaz ile birlikteyiz. Bakalım bize bu gerçekten çok yönlü olan mekan hakkında neler aktaracaklar. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. Ee, Hüseyin Bey, burada gerçekten e, çok keyifli bir iş yapıyorsunuz. Girer girmez pembeler, sarılar, beyazlar, maviler, bütün renklerle birlikte, modellerle birlikte bizi sımsıcak saran, sarmalayan diyelim hatta bir işe imza atıyorsunuz. Burada büyük mutluluklar var, aynı zamanda doğumlar var, nikahlar var, sünnetler var, nişanlar var. Yani e, mutlulukların başladığı yerlerde diyelim hep siz varsınız. Bu e, yer, bu güzel mekan kaç yılında hizmete girdi?
Firmamız iki bin beş senesinde hizmete başladı. Yaklaşık yedi senedir e, davetiye, nikah şekeri, bebek şekeri ve minimumun aksesuarlarını e, satışını yapmaktayız.
Hı hı. Hep gene Şirin Evler'de miydik?
E, evet, başladığımız günden itibaren Şirinevler'de bulunmaktayız.
yedi yıldır aynı adreste.
Evet.
Peki efendim, burada e, iki tane de ayrı sitemiz var. Gerek buradaki normal e, satışımızın dışında. Bunlar neler?
E, iki tane web sitemiz var. E, bunlar w w w nokta davetiye x nokta com ve w w w nokta nikah şekeri x nokta com olmak üzere iki adet e, web sitemizden e, online ürün satışı yapmaktayız.
Değil mi? Artık dediniz ki İstanbullular değil, tüm Türkiye, hatta bununla da kalmadınız, tüm dünya sizlerden faydalansın.
E, evet.
Bu muhteşem modelleri onlara da sunma amacıyla bu iki muhteşem siteyi kurdunuz ve onlara online olarak satış yapmaktasınız.
Evet. Doğru.
Peki efendim, bizler, biz müşteriler diyeceğim, bu tip alışverişleri yaparken nelere dikkat etmeliyiz ki doğru adreste olduğumuzu anlayalım?
Şimdi öncelikle davetiye seçimi konusunda e, bir kere davetiye siparişlerimizi e, en az otuz gün kırk gün önceden vermemiz gerekli. Bunun başlangıcında önce e, kişi listesi hazırlamakla başlar. E, buna istinaden bu ölçüde sipariş verebiliriz. E, nikah şekerlerinde de aynı şekilde yine otuz gün önceden e, şeker siparişlerini vermemizde fayda var. E, şeker seçimimizde de e, lavantalı badem şekerli, çikolatalı badem şekerli ürünlerimiz mevcut. Bunun yanında e, karikatür çizimli, gelin damat figürlü modeller, kutulu modeller, albümlü modellerin satışını yapmaktayız. Davetiye olarak binin üzerinde çeşidimiz var mevcutta. E, nikah şekeri ve minimum şekerler olarak da e, yüzlerce ürünümüz mevcut. Bunları web sitemizde e, müşterilerimizin ziyaret etmesi mümkündür.
Hüseyin Bey, burada e, o kadar çok e, firmalar var ki sizin yaptığınız işi yapan. Bizler, yani biz müşteriler sizin gibi firmaları seçerken ki en özel günlerimizde sizi seçeriz. Nelere dikkat etmeliyiz ki o günlerde başımız ağrımasın?
Ee, şimdi dikkat etmemiz gereken e, en önemli konulardan bir tanesi o firmanın e, kaç senedir faal olduğudur. Yani biz geçmişidir.
Hı hı, geçmişi değil mi?
Geçmişine, referanslarına baktığınız zaman firmanın zaten e, nasıl bir firma olduğu e, gözükecektir. Biz yedi senelik bir firmayız. yedi senedir davetiye ve nikah şekeri, minimum aksesuarları satışını yapmaktayız. E,
Ve hemen burada size bir soru yöneltiyorum.
evet. Evet.
Tabii ki e, müşterilerinizin ne kadar arkasındasınız?
Yani biz müşterilerimize yüzde yüz e, güvence veriyoruz. Nedir? E, internetten satış yaptığımız müşterilerimize her türlü olabilecek aksiliğin arkasındayız. Yani kargoda dahi biz ürünlerimizi e, tüm Türkiye ve dünyaya gönderirken e, kargolama esnasında e, gerekse ürün hazırlama konusunda e, maksimum titizlikle çalışmaktayız.
Hı hı.
E, bu konuda müşterilerimize yüzde yüz güvence vermekteyiz. Bir sıkıntı olmayacağına dair.
Değil mi efendim? Burada e, en önemli faktörlerden birisi de dediğiniz gibi e, ürün yelpazesinin zarar görmesinin yanında daha da önemli bir faktör var ki o da zaman. Çünkü e, sizler e, zamanla yarışıyorsunuz denebilir aslında. Her şey için zaman, nişan zaman, tarih bellidir, <laughs> davetler bellidir. İşte sünnet düğünü aynı şekilde, işte düğün aynı şekilde, doğum aynı şekilde. Yani aslında o kadar stresli bir iş ortamınız var ki çünkü hep dakikaların oynadığı, yani günlerle, dakikalarla, saniyelerle hatta yarışıyorsunuz. E, bu konuyla ilgili olarak da e, bizlerin tabii ki haklı olarak talep ettiği gün ve saatte bunu yetiştirmenin e, ayrı bir önemi var sizler için. Yani sonuç olarak şunu anlıyorum ki burada sizler bizler için yedi yıllık bir tecrübeyle birlikte en sonuna kadar müşterimizin arkasında olup zamanında hizmet vermekteyiz diyebiliriz aslında net olarak.
Evet, doğrudur. Biz e, davetiye tasarımlarında, davetiye e, satışlarında e, maksimum iki günde ürün hazırlamaktayız. Bu çok kısa bir süredir. Gerçekten e, nikah şekerlerinde de ürün miktarına göre değişmekte olup e, bir ila beş gün içerisinde maksimum ürün hazırlıyoruz ve bunları e, tüm Türkiye ve dünyaya hızlı bir şekilde gönderim yapıyoruz. E, çalıştığımız anlaşmalı kargolu firmalarımıza e, ürün gönderimi yapıyoruz.
Bizim burada bir ayrıcalığımız daha var. Burada mekanımızda çok büyük bir de depomuz var. Sevgili müşterilerimizin istediği siparişlerin olası Bir aksilik durumu için aynı şekilde depolanmış bir şekilde depoya koyuyoruz ki olur ya, gerek kargoda gerek diğer bir şekilde her şey bizim için kaza bela, evlerden ırak ama yani her türlü zararı anında depomuzdan hazır bir şekilde alarak aynı saatinde bir şekilde sevgili müşterimize ulaştırıyoruz. Bu da bizi diğer firmalardan en ayrıcalıklı kılan özellikler arasında galiba.
Hayır. Evet.
Peki efendim, burada e, müşterilerimize dediğiniz gibi sınırsız sayıda yüzlerce ürünü barındır, barındırıyorsun. Bir showroom burası. Sevgili müşterilerimize buradan seç, beğen, sipariş ver <laughs> usulüyle hizmet veriyoruz.
Evet efendim.
Gerekse internette. Hemen bir soruyorum. Şu kapıdan içeriye müşteri girdi, ya sonrası?
Ee, bir kere müşterilerimiz e, uzman kadromuzda karşılanmaktadır, e, satış personelimizle. E, ve rahat rahat mağazamızda, showroomumuzda gezebilirler, e, ürünlerimizi inceleyebilirler e, ve güvenli siparişlerini verebilirler.
Peki ben şimdi hemen tabii ki böyle açmam gerekir. Ben de bir bayanım çünkü.
Evet efendim.
Hemen şurada bir örnek alalım, önümüzde duruyor. Ben bunu beğendim, bir kızımı evlendiriyorum. Ama ben dedim ki bu tül yeşil olsun veya beyaz veya pembe yapabiliyor muyum?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki ki e, müşterilerimizin isteklerini doğrultusunda ürün hazırlamaktayız. E, tabii ki, tabii ki.
Yani bir anlamda butikte çalışıyoruz. Yani buradaki ürünler o kadar yüzlerce olmasına rağmen.
Tabii ki. Biz müşteri odaklı çalıştığımız için e, yani önemli olan bizim için müşterilerimizin ne istediğidir.
Hı hı. Hı hı.
E, uygulama konusu bize aittir. E, o konuda kesinlikle kendimize güveniyoruz firma olarak.
Yani biz burada o zaman şunu anlıyorum ki eğer size başvurmuşsak kendi ürünümüzü kendimizin yaratma coşkusunu da yaşıyoruz, doğru mudur?
Tabii ki, tabii ki doğrudur.
Ne diyelim, iyi ki varsınız diyoruz.
Teşekkür ederiz.
yedi yıl olmuş ama nice yedi yıllar, on yedi yıllar diliyoruz bununla birlikte.
Sağ olun, eksik olmayın.
Uygun fiyat, zamanında hizmet ki bu çok çok önemli çünkü işiniz bu zamanında hizmet üzerine kurulu ve güler yüzlü personelinizle birlikte nice yedi yıllar, on yedi yıllar diliyoruz ve saygılar sunuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Şirin Evler'den, organizasyon firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Artık organizasyon deyince davetiye X, nikah şekeri X diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.